İnternette dolaşıyorsunuz. Alışveriş yapıyor musunuz? Peki alışverişlerinizi güvenle yapabiliyor musunuz? Citibank e-Kart. Citibank, internette yaptığınız alışverişleriniz için yaratıcı çözümlerinden birini daha sunuyor. Citibank e-Kart'la internette %100 alışveriş garantisi. Birikimleriniz var, değerlendirmek istiyorsunuz. Hangi yatırım aracı? Hangi seçenek? En doğru kararı verebilecek misiniz? Citibank'ın yatırımcılara sunduğu yaratıcı çözüm. Citibank Yatırım İhtiyaçları Analizi. Bırakın size en uygun yatırım portföyünü oluşturmanıza yardımcı olalım. Risk anlayışınıza ve beklentilerinize uygun.
Hayatta karşınıza ne çıkarsa çıksın, Citibank'ta başarınızı garantileyecek bir çözüm mutlaka vardır.
Bu ay bir Bosch No Frost soğutucu veya çamaşır makinesiyle beraber bedava 37 ekran Teletex'li televizyon alacaksınız. Bulaşık makinesi veya fırınla beraber 1300 wattlık elektrikli süpürgeyi yine bedava alacaksınız. Peşin fiyatına 7 taksitle ödeyecek, hemen alacaksınız. Hepsi yanınıza kar kalacak.
Danone Doğal'ı tüketicisi tavsiye ediyor.
Sevgili Danone Doğal, içinde katkı olan ürünleri hiç kullanmam. Bu yüzden yoğurdumu kendim yapar, torunlarıma güvenle yedirirdim. Oysa Danone Doğal yoğurt, kendi yoğurdumdan bile daha saf. Hem de adı gibi doğal. Ellerinize sağlık.
Danone Doğal Yoğurt ilginize teşekkür eder.
Nasıl bu kadar güçlü dişleriniz var?
Colgate Herbal diş macununun doğadan gelen gücü sayesinde. Colgate Herbal'ın yeşil çizgilerinde papatya, okaliptüs, mür ve adaçayı, beyaz çizgilerinde kalsiyum ve florit var. Colgate Herbal, doğal olarak güçlü diş ve diş etleri.
Saçına istediği şekli verebilmenin keyfini yaşayanlardan mısınız? Yoksa yıpranır diye korkup neşesi kaçanlardan mı? İşe sağlıktan başladığınız sürece saçınıza dilediğiniz şekli vermekte özgürsünüz. Pantene Sistem provitamin formülüyle saçı kaynağından besler. Böylece yıpranmaya karşı 3 kata kadar daha güçlü ve sağlıklı saçlara kavuşursunuz. Pantene'le işe sağlıktan başlayın ve saçınıza istediğiniz şekli verebilmenin keyfini yaşayın.
İpana'dan yepyeni bir diş macunu. Aktif Nefes. Formülündeki aktif zinkin etkisi zamana yayılır. Nefesiniz ferahlığını 7 saat boyunca korur, korur, korur. Yeni ipana Aktif Nefes. Saatler geçer, ferahlık kalır.
Gerçekten güçlü saçlar için işe Pantene sistemle başlayın. Eşsiz provitaminli formülüyle yıpranmaya karşı 3 kata kadar güçlü, 7 kata kadar dayanıklı saçlar. Pantene sistem. Gerçekten güçlü saçlar. Hani öpücük? Aa, ne oldu canım?
Üçüncü sınıftan çocuk bana bücür dedi.
Hayır, bücür değilsin. Daha büyüyeceksin. Hadi, Petit Danone zamanı.
Çocuğunuzun sağlıklı büyümesi için her gün Petit Danone. Çünkü her bir Petit Danone'de 2 küp dolusu süt var. Üstelik vitamin, kalsiyum ve protein deposu.
Beni hatırladın mı? Hayır. Ben o bücürüm.
Milli Pediatri Derneği'nin önerisi Petit Danone. Büyüten lezzet bu küpte.
Çarşı mağazalarından 28 Şubat'a kadar yapacağınız toplam 150 milyon lira ve üzeri tutarındaki alışverişe 35 milyon lira değerinde Dijitürk üyelik paketi hediye. Üstelik çarşıda tüm reyonlarda %50'ye varan indirimler var. Net olarak anlaşıldı, değil mi?
Sömestr tatilinin en güzel gününü geçirmeye hazır mısınız? Sizleri uzaya, unutamayacağınız bir maceraya, Magic Puppet Planet'a götürüyoruz. Üstelik öğleyin 12'den akşam 7'ye kadar bir de karnaval var. Sihirli oyuncaklar gezegeni. Dünyaya dönmeyi hiç istemeyeceksiniz. 3 ve 11 Şubat tarihleri arasında Maydanoz Showland'den kalkacak uzay gemisindeki yerinizi ayırtmak için hemen arayın.
Osmanlı Bankası Telefon Şubesi. Haftanın 7 günü, günün 24 saati tüm bankacılık işlemleriniz için gözleri ve kulakları açık bekliyor. 444 0777. Arayın, sizin gözünüzde Türkiye'nin en iyi bankası olmak için nasıl çalıştığımızı görün. Çünkü biz Osmanlı Bankası'yız.
Yarış severler, güneş okumadan at yarışı oynamayın. Türkiye'nin en çok kazandıran at yarışı sayfası bomba atlar, tüyolar, galoplar. Oynayın, milyarlar kazanın. Altın Gazetesi Güneş.
Sporun keyfi, kritikler ve dakika dakika spor haberleri showtvnet.com'da.
Banu Alkan'ın yeni parfümü çıktı. Aldınız mı? Evdeki yabancı tarzı Flordun'la çamaşırhanede tuhaf bir gün. Semiha Berksoy, o bir seni. İç giyimde tuz ve biber kontrastı. Panter Emel hayvan haklarını koruyor. Ressam Ertuğrul Ateş'ten kış öyküleri. 2001'in yeni yemek tarifleri. Yeni milenyum kadınları düz duvara tırmanıyor. Aman'dan herkese Sport Point Extreme Shop'tan indirim. Ayrıca Aman Neremi parfümü hediyeli. Aman kaçırmayın.
Kralın zorlu deplasmanı Lazio Inter. Udinese deplasmanında gol düellosundan galip çıkan Crespo'lu Salas'lı güçlü Lazio sahasında Parma ile berabere kalan Hakan Şükürlü Vieri'li Inter'i konuk ediyor. Lazio Inter maçı cumartesi akşamı 21.30'da naklen sadece Cine 5'te. Hemen üye olun, yenilemenizi son güne bırakmayın.
Geliyor.
Arkadaşlar geliyor.
Şansal Büyüka yarın yazılarıyla akşamın güçlü spor kadrosunda.